Selam, ee, merhaba. Bugün e, farklı bir şey konuşayım dedim. Yani hep iktidarı konuşuyorum veya iktidarla ilgili gelişmeleri konuşuyorum. İşte e, mazot zammı, benzin zammı, not aldım buraya, elektrik zammı, doğalgaz zammı, gıda fiyatları, giyim artacakmış önümüzdeki günlerde yüzde elli oranında. Tarımda gübre, ilaç zamlanması. Hele dün okudum, yüzde elli, yüzde beş yüz civarında bir yılda gübrede zamlanmadan bahsediyoruz. İşte inşaat sektöründe demir, çelik, çimento tuğlası, sağlıkta e, ilaç paraları. Artık A K P iktidarı deyince, daha doğrusu bugünkü iktidar deyince zam konuşuluyor. Başka bir şey konuşulmuyor. Bir de yurt dışından para nasıl bulunur? O konuşuluyor. En çok konuşulan o. A K P deyince başta e, zamlar, ardından da e, lazım olan para, ihtiyaç olan para nasıl bulunacak? Yani ülke bir çıkmazın içerisinde, bir girdabın içerisinde ve maalesef debelenen bir Türkiye var. Yama, çuval kocaman, her tarafı yamalı ve e, hala da yamanmaya devam ediyor. Bir taraftan patlıyor, diğer taraftan yamamaya devam ediyorsunuz. Bu çuval eninde sonunda patlar. Yani e, sağlam kalması mümkün değil. Yani mızrağın çuvala sığmaması durumunu yaşıyoruz şu anda. Peki ne olması gerekiyor? Bunun en güzeli aslında bu yönetim zihniyetinin değişmesi oluyor. Başka bir yönetim zihniyetinin artık gelmesi oluyor. yirmi senede gelinen noktada ülkeyi getirdikleri A K P iktidarının, Erdoğan yönetiminin ve e, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle de daha da dibe vuran bu sistemin, bu zihniyetin, yönetim zihniyetinin değişmesi gerekiyor. Hatırlayacaksınız, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçerken Türkiye'nin kanatlanıp uçacağını iddia ediyorlardı. Yani ben iddia etmiyordum. Bu sistemi savunanlar, başta Erdoğan, Bahçeli, işte partilileri, seçmenleri, yandaşları vesaire vesaire, Türkiye'nin kanatlanıp uçabileceğini, daha çabuk artık kararlar verebileceğini, bir tıkanmanın olmayacağını söylüyorlardı. Aslında hayır, çok büyük bir e, yanılgıya düşmüşlerdi. O günden görebiliyorduk. Çünkü demokratik bir toplum değildik. Ve çünkü A K P demokrat bir parti de değildi. Muhafazakar yapıda gerçekten gücü ele geçirdiğinde e, bazı yasakları çok rahat koyabilecek, bazılarını da rahat kaldırabilecek kapasitede demokrat olmayan yapıya sahipti. Zaten toplum olarak aslında ne kadar demokrat insanlarız, onu da tartışmak gerekiyor. O Türkiye'nin başka bir sorunu. Onu başka bir videoda tartışırız. İşte demokrat olmayan bir toplum içerisinden demokrat bir partinin çıkmasını zaten bekleyemezsiniz veya siyasetçilerin çıkmasını çok fazla bekleyemezsiniz. Bu bir zihin devrimi, bir akıl devrimini gerektirir.
E, kinci ve intikamcı e, duygulara sahip bir A K P'den bahsediyoruz. E, ve sonrasında gelinen noktada Cumhurbaşkanlığı sistemiyle birlikte iflas demeyeyim ama e, gerçekten buhran yaşayan, gerek sosyal anlamda, gerek kültürel anlamda, gerek ekonomik anlamda e, buhran yaşayan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Bundan kurtuluşun evet bir zihniyet değişikliğiyle ancak olabileceğine inananlardanım ben. Onun yolu da nedir? İşte normal zamanda yapılacak olursa e, bir seçim veya erken de olabilir. Ama en geç bir sene içerisinde artık seçimin olacağını e, biliyoruz hepimiz. Zaman geliyor çünkü zaman doluyor. Peki e, bu değişiklik olur mu? Bunun kararını tabii ki seçmen verecek. Ve e, o seçmenin vereceği kararla ya bugünkü zihniyet, Türkiye'yi dibe çeken, kutuplaştıran, sosyal katmanları bölen bu zihniyet devam edecek, yönetim zihniyeti devam edecek veya bambaşka bir zihniyet, yönetim zihniyeti gelecek. Cumhurbaşkanlığı sistemiyle birlikte şöyle bir yapı oldu. Artık o çok zorla, parlamenter yapıda çok zorlandığı veya olmaması gerektiğini düşündüğü veya parlamenter yapıya ters gelen o koalisyon sisteminin artık ortadan kalkacağı iddia ediliyordu. Ancak onun öyle olmadığı da ortaya çıktı. Bu sefer de koalisyonun ismi, koalisyonun ismi ittifaklar oldu. Yani birbirine taban tabana zıt partiler ittifaklar kurmaya başladılar. Ha parlamenter sistemde tek bir parti veya işte resmi olarak onun yanında onu destekleyen partiler koalisyon deniyor. Koalisyonlarla Türkiye'nin e, ileri gitmediği ortaya çıktı veya ileri gitmediğini ileri sürdüler. Ama yeni Cumhurbaşkanlığı sistemiyle partili Cumhurbaşkanlığı sistemi, ucube bir sistem o da zaten, yani tarafsız değil, bağımlı, yani hem taraflı hem bağımlı hem bağımsız değil. İşte bu sistemle birlikte bu sefer de koalisyonun ismi resmi olmayan bir şekilde ittifaklara dönüştü. Bugün iki tane ittifak var. Biri Cumhur İttifakı, diğeri de millet İttifakı. Hepsi de taban tabana zıt. Hepsi bugün iyiler, yarın kötü olabilirler. Ha, aralarında resmi bir e, protokol yok. Dışarıdan birbirlerine destek veriyorlar. Şimdi Cumhur'a baktığımızda e, A K P ve M H P'den oluşuyor. Taban tabana zıt iki partiden bahsediyoruz. Tabanlarının dahi anlaşması mümkün değil. Liderleri ki geçmiş dönemde e, Bahçeli'nin Erdoğan'a, Erdoğan'ın Bahçeli'ye neler dediğini biliyorsunuz. En çok kanıma dokunan da zürriyetsiz lafıydı. Onu hiç unutmuyorum. Erdoğan'ın Bahçeli'ye söylediği o laftı. E, Bahçeli'nin de e, o halat atması vardı, ip atması vardı. Samsun'da mıydı, nerede öyle falan. Yani öyle bir ortamdan geldik. Şu anda e, geçen gün e, Cumhurbaşkanı Covid olduğunda, bu arada geçmiş olsun. Neticede sağlık meselesi. Bütün liderlerden mesajlar geldi. O da cevap verdi. Devlet Bahçeli değerli dostum olarak e, anlatıyordu veya değerli dostum <laughs> olarak sesleniyordu. Bunlar çok değil. üç beş sene önce birbirlerine hakaret ediyorlardı. <laughs> Ağza gelmeyecek e, Böyle çoluk çocuğun kulağını tıkaması gereken laflar söylüyorlardı. Pamuk ipliğine bağlılar. Ha, sadece Millet İttifakı, sadece Cumhur İttifakı değil, Millet İttifakı da pamuk ipliğine bağlı. Taban tabana, tabanlarının da zıt olabileceği iki partiden bahsediyoruz. Biri C H P, diğeri de e, İyi Parti'den bahsediyoruz. Ve Saadet Partisi de bunun içerisinde. Şimdi e, bunlar da aslında pamuk ipliğine bağlı şeyler, e, parti ilişkileri. E, çünkü o bloğun karşısında bir blok olmalı ki e, bu bloğu değiştirebilsin. Yani bloksuz artık olmuyor, ittifaksız artık olmuyor. Ülkeyi o noktaya da getirdiler. Ne kanatlanıp uçtuk ne de o koalisyon, o çok kötü dedikleri koalisyon, koalisyon sisteminin de ötesinde birbirlerine muhtaç e, partiler artık e, resmi olmayacak şekilde birbirini destekliyor. O kadar da birbirinden ayrı partiler. Yani hapşursa birisi neden hapşursun diyecek yani. Yani bozmak istese anında bozulacak bir sistemden bahsediyoruz. Yani ileride Türkiye'yi tıkanıklığa bile götürebilir bu sistem, biliyor musunuz? Gerek işte Cumhur İttifakı'nı, gerek Millet İttifakı'nı. Şimdi esas gelelim. Bugün e, ne anlatmak istiyorum? E, yaklaşık yedi dakikadır konuşuyorum. Ben bir zihniyet değişikliğine, yönetim zihniyeti değişikliğine inananlardanım. Yeter artık. Yani A K P yapamıyor. yirmi yılda gelinen nokta bu. Ülkeyi batma noktasına neredeyse getiriyorlar. Milletin burasına kadar geldi. Geçinemiyor. Hayat pahalı. Alış, alışveriş yapamıyor. İstediği hayali kuramıyor gençler. Emekliler rahat değil. İ, iş gücü yok. E, maalesef gelirler arttırılamıyor. Bu bitmiş olan sistemin değişmesi gerekiyor. Millet İttifakı'na bir bakayım dedim bugünlerde. Biliyorsunuz ayın on ikisinde, ayın on ikisinde on iki Şubat'ta, yani cumartesi günü önemli bir toplantı olacağı söylendi. Ankara'da şu anda bildiğimiz kadarıyla Millet İttifakı'nı oluşturan işte üç parti ama bunlara işte dört parti, bunlara iki parti daha eklenecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti'ye iki parti daha eklenecek. Deva Partisi Ali Babacan'ın ve Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi eklenecek ve bu bir, iki, üç, dört, beş, altı partinin genel başkanları işte Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu, Gültekin Uysal bir araya gelecekler. Büyük ihtimal Ankara'da bir araya gelecekler. O güçlü parlamenter sisteme geçmeden önceki o deklarasyonun açıklanmasından önce liderler bir toplu bir araya gelecek ve konuşacaklar. Bu tabii ki o kesimin seçmeni için bir motivasyon, bir güç. Ama bakın yani şöyle bir baktığımızda Beş aşağı yukarı sağ ideolojiye, artık ideolojiler de kalmadı ama eski tabirle konuşulacak olursa sağ ideolojiye sahip beş parti, bir de sol ideolojiye sahip Cumhuriyet Halk Partisi. Bu altı birbirine, hadi diğeri beşi benzer, birbirine biraz olsun benzer diyelim ama işte bu altı birbirine benzemez parti tıpkı A K P ve M H P gibi bir araya gelip o ittifakı kurmaya çalışacaklar. Yani ismi millet mi olur, Büyük Millet İttifakı mı olur? Ben isimlere takılmıyorum. Zaten onlardan beklentim de o değil. Yani ismi ne olursa olsun. E, karşı bloğun karşısında, Cumhur bloğunun karşısında bir başka blok olacak. Yani millet de olabilir, büyük millet de olabilir. Yani ne isim verirlerse. Tabii şimdi e, burada bir e, ben ne bekliyorum onlardan, sizden ne bekliyorum sorusunun cevabını ben e, vermeye çalışacağım. Sizden ne bekliyorum? Bir seçmen olarak bu altı partiden veya bu liderlerden ne bekliyorum? Beni yönetecek olanlardan. Bu benim için önemli. Esas o sorunun cevabını bulacağım. Ama öncesinde de bakın bu altı parti aslında yetmez. Bugün mecliste sevseniz de sevmeseniz de H D P de var. Bu altı partinin içerisinde H D P'nin de olması gerekiyor. Bugün veya yarın. Ama olması gerekiyor. Çünkü kanunen, yasalar olarak kanuni bir partiden bahsediyoruz. Yani görüşlerini seversiniz, sevmezsiniz, tartışırsınız. O apayrı mesele. Ama legal bir partiden bahsediyorum. Ha ona ay ben H D P'ye dokunursam işte beni terörist ilan ederler, beni işte şöyle ilan ederler, yerin dibine sokarlar korkusuna sahip olursanız o zaman siyaset yapmayacaksınız. Cesur değilsiniz. Çünkü siyaset yapmak da bir cesaret işidir. Onlarla yan yana gelmek de önemli. Neticede H D P'yi de bir Türkiye Partisi olarak görmek, o da kendini Türkiye Partisi olarak anlatmak zorunda bundan önceki seçimlerdeki gibi. Ha, Türkiye Partisi dediler ama onu gerçekleştiremediler. Onun da ders çıkartması gerekiyor. Ama şu andaki siyasi partilerinde, siyasi partilerinde eğer Cumhur İttifakı'nda bu ittifakta değilse ki olmadığını görüyoruz. O zaman da e, bu büyük ittifakın içinde, siyasi partilerin içinde olması gerekiyor. Neden? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün vekili olan, hatta oylamalarda e, bir, iki, üç, dördüncü partiden bahsediyoruz H D P. Büyük bir kitle partisinden bahsediyoruz. Onu, onun siyasetçisini, onların seçmenini yok sayamazsınız. Yok sayarsanız eksik kalırsınız. Türkiye'yi o sosyal bölüm kat, bölünme kaygısından kurtaramazsınız. Bu bir. Ha, gelecekte bu partilerin içerisine işte e, C H P'den ayrılan e, Muharrem İnce'nin de girmesi gerekiyor. Mustafa Sarıgül'ün partisinin de alınması gerekir. Olması gerekir. Yani e, talep edilir veya ne bileyim kendileri gelir. Ama büyük bir ittifaktan bahsediliyorsa, bir e, Yönetim devriminden bahsediliyorsa, değişiminden bahsediliyorsa bu partilerin de olması gerekir. Yani İşçi Partisi'nin de olması gerekir. Üçüncü ittifaktan bahsediyorlar. Ama tabii bu diğer partilerin bilebileceği bir iş, bileceği bir iş veya karar vereceği bir iş. Ben seçmen olarak sizden ne bekliyorum? Bu altı liderden ne bekliyorum? İttifakı gerçekleştirebilirsiniz. Beni iyi dinleyin o zaman. Sırası önemli değil ama bir seçmen olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir yurttaşı olarak sizden bir şeffaflık bekliyorum. Eğer siz günün birinde iktidara pardon gelecek olursanız sizden şeffaflık bekliyorum. Ve bize, seçmenlere, yani asıl olan bize hesap verebilme e, hesap verebilme hakkına sahip olmak istiyorum. Hesap alma hakkına sahip olmak istiyorum. Hesap verebilme zorunluluğunuz var, sorumluluğunuz var. Demokrasinin eğer kuralı diyorsak buna. Üç, yalansız bir siyasetçi istiyorum. Veya siyasetçiler istiyorum. Bugünün siyasetçileri gibi günü kurtaran yalanlar kurulmasını istemiyorum. Veya süslü sözler söylenmesi, söylenmesini istemiyorum. Ne yaşıyorsak onların bilinmesini istiyorum yalansız bir şekilde. Bana güven veren dürüst siyasetçi arıyorum en başta. Güven veren dürüst siyasetçi. Lütfen güzel laflarla, ecek acaklarla e, gemiyi yürütmeye kalkışmayın. Öyle siyasetçi istemiyorum. İşte yirmi senedir, son on senesini de görüyorsunuz. Ülkenin geldiği durum bu. Ecek acaklar, artık yapacak bir şey de yok. Yalan üstüne yalanlar. Doğru konuşmayan insanlar. Ve şöyle de sözler. Biz bozduk, biz hallederiz. Yok arkadaş, ben enayi değilim. Birçok insan da akıllı. Sen kendine enayi sanabilirsin. O ayrı mesele. Veya kendini çok akıllı zannedebilirsin bu cümleyi kurarak. Ama o cümle sana ait. Bana işlemez. O yüzden de biz bozduk, biz yaparız gibi saçma sapan bir cümleye de lütfen itibar etmeyelim. Ardından kaba olmayan siyasetçiler istiyorum. Öyle halı, hulu, lanlı, ulanlı konuşan siyasetçi istemiyorum. Nazik, kibar, naif, beni temsil edebilecek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, temsil edebilecek kibarlıkta, incelikte bir yönetici istiyorum. Yazdım buraya da ondan. Ha, sıra önemli değil. Bunu e, birinci sıraya koyarsınız, sonuncu sıraya alırsınız ama bir yurttaş olarak taleplerim bunlar. Hukuk devleti kavramını önemseyen, anayasadaki gibi, anayasanın maddesindeki gibi sosyal hukuk devleti, insan haklarına saygılı sosyal hukuk devleti e, mücadelesini veren, Uluslararası standartlara uygun hukuk normlarını toplumsal hayata geçiren siyasetçi arıyorum. Sosyal devlete önem veren siyasetçiyi arıyorum. İnsan haklarına saygılı bir siyasetçi veya bir yönetim zihniyeti arıyorum. Kimseyle uğraşmasın, özgürlüklerle hiçbir şekilde işi olmasın, kısıtlama yönünde işi olmasın. Yani nasıl yaşamak istiyorsa, yani dindardır, o zaman onun önüne alsın. Ateisttir, sen bilirsin arkadaş desin. Yani onu dışlamasın. Efendime söyleyeyim, e, cinsel tercihleri farklıdır. Onlara bir suçlu gibi, bir cüzamlı gibi bakmasın. Ee, kadın haklarına her zaman saygılı olsun. Eğer bir yürüyüş varsa, eğer hakkını insanlar varsa protesto hakkına, insan hakkına saygılı olsunlar. Özgürlüklerin önüne alsınlar. Ben mesela, benim özgürlük alanlarını daraltmayın. Ha, sizin kafanızda değilim şu andaki A K P iktidarıyla. Ama benim özgürlük alanımı daraltıyor ve ben sıkılıyorum, bunalıyorum. Öyle de bir yaşam istemiyorum. Ha, siz iktidara geldiğinizde işte bu Millet İttifakı'nın adı ne olursa olsun, altı lider neyse artık bilemiyorum. Sizler iktidara geldiğinizde lütfen başkalarının özgürlüklerini kısıtlamayın. Hayatı kolaylaştırın. Bizim hayatlarımıza sen böyle mi yaşamak istiyorsun? Evet, yaşayabilirsin. Sen böyle mi yaşamak istiyorsun? Evet, yaşayabilirsin. Ha, ben genel standart e, uygulamaları yasalarla belirliyorum. Onun dışında sizler özgürlüklerinizi doyasıya yaşayabilirsiniz. E, yaklaşımında bizi yöneltsinler. Yasakçı bir zihniyeti, yaşak, yasakçı bir zihniyeti kesinlikle reddediyorum. Siz de reddedin. Ee, eşitsizlikleri bitiren bir yönetim zihniyeti istiyorum. İşte sağlıkta eşitsizlik, eğitimde eşitsizlik, gelir adaletsizliğinde eşitsizlik. Adamlarını veya insanları kayıran bir siyasetçi istemiyorum. Bir yönetim zihniyeti istemiyorum. Oligarşik bir yapılanma tepede istemiyorum. Benim adamım, benim gazetecim, benim iş insanım, işte benim doktorum sözünü istemiyorum. Bizim doktorumuz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin doktoru, iş adamı, gazetecisi, işçisi, memuru, kadını, erkeği, çocuğu, bu cümleyi duymak istiyorum. Yani eşitsizlikleri ortadan kaldırmanızı istiyorum sizden. Hırslı veya ihtiraslı, koltuk ihtirasıyla oturmuş siyasetçi istemiyorum. Bugün varsam yarın bu koltuk bir başkasına ait felsefesinde olması gereken bir siyasetçiyi arzuluyorum. Ve tebessüm eden, hakaret etmeyen, hakaret ettirmeyen çoluk çocuğa, gence, yaşlısına, toplumu bölmeyen, kutuplaştırmayan, sakin konuşan, stressiz konuşan, üslubu düzgün olan, hakaretten uzak olan bir yönetici topluluğu istiyorum. Benim için çok çok önemli. En sonunda da ilkeli bir siyaset istiyorum. Eğer siyaset yapacaksanız, eğer altı lider, lütfen ilkelerinizi belirleyin. Bakın isme ben takılmıyorum. Yani ismi o olur bu olur. Hiç önemli değil benim için. Kime aday gösterirseniz o da Ben ilkeli siyaset yapmanızı istiyorum. İlkelerinizi de ayın on ikisinden sonra veya on ikisi günü eğer bir araya geldikten sonra ilkelerinizi de duymak istiyorum. O ilkeleri açıklamanızı istiyorum. Bu ittifakın içerisinde bugün olan ve yarın olacak olanlar veya ayrılacak olanlar bilmiyorum ama kurulacak olan bu ittifak hangi ilkeler üzerine, hangi insan hakları üzerine, hangi insan hakları üzerine bir e, anlayışta olacak, yönetim zihniyetinde olacak onu bilmek istiyorum. Benim sizlerden tek isteğim bu. Onun dışında ha, A K P bu şekilde düzelirse de A K P M H P ne ala. Ama düzeleceği yok zaten. Yani ama karşısında bir alternatif olarak da bunlar duruyorsa o zaman sizden ricam bir seçmen olarak bunlardır. Ben aşağı yukarı on altı maddede filan özetledim bunu. Sizlerden e, ricam bu. Ama bizde maalesef şöyle bir şey oluyor. Evet, ilk başta muhalefetteyken veya e, saha dışındayken e, güzel güzel cümleler, insanların duymak istediği cümleleri e, duyuyorsunuz siyasetçilerden. Ne var ki e, o koltuğa oturduğunda bizde öyle oluyor. Bizim toplumumuzda e, o koltuktan bir türlü vazgeçilemiyor. Umarım öyle olmazsınız. Bizlere saygı gösteren bir yönetim zihniyeti en büyük arzum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.